Matbaayı icat etmekle ilgisi olmayan bir usta esnaf tabirini kullanıyor, matbaanın icadının ona dayandırılmasının tamamen propagandaya dayalı bir aldatmacadan ibaret olduğu söylüyor ve şöyle diyor. Bugün aşının çiçek aşısı mucidi olarak büyük dahi diye klasik literatüre geçmiştir. Aynı şey, matbaayı icat etmekle ilgisi olmayan bir usta esnaf olan için de bahis konusudur. Kültür ve propaganda savaşı yapmak kafi değildir. Yaptığını adeta ispat etmek ve duyurmak şarttır, hatta yapmadığı şeye inandırmak bile mümkündür. Onu bu hükme götüren sebepler az değildir. Her şeyden önce kağıt sanayinin gelişmesi matbaacılığın ortaya çıkışında büyük rol oynamıştır. Onun keşfinde Müslümanların rolünü de inkar etmemek gerekir. Doktor bu görüştedir. Avrupalılar, Haçlı Savaşı esnasında Mısır ve Suriye'de kumaşlara, tahta kalıplara baskı yapma usulünü görmüş, ülkelerine götürmüşlerdi. Profesör Risler'e göre bu sanatın matbaacılığın ortaya çıkışında tesiri kesindir.